Anne yemekte ne var? Çorba var oğlum. Ne çorbası? Zıkkım çorbası oğlum. Zıkkım çorbaları. Acıkanı doyurur, doyuranı acıktırır. Dur. Hiç hazırlık yapmamışken video mu başlar ya? Of. Arka plana bakın, beğendiniz mi? Neyse. Bugün benim sabah rutinimi çekeceğiz. Ay, tabii ki de tabii abi. Ne yaptım sabah? Onu çekeceğim. Evet, yatağımdan kalkarım. Bu arada herkese merhaba buradan. Yatağımdan kalkarım. Tamam mı? Kıyafet seçmeye gidiyorum. Kıyafet olarak şeyleri giyeceğim. Şurada, ee, şurada var. Ee, şey giyeceğim ben. Ee, ilk şunu giyeceğim. Ee, sonra şu tarzı giymeyeceğim. Yani bunları şu makyajı benim için biraz. Tamam. Hemen şunu giyelim. Arkadaşlar bakın şöyle giyiyorsunuz. Bu çok esnek değil. O yüzden şöyle yapıyorum hemen. Şöyle elimizi alıyorum. Kuyruğundan ve şeyden kediyse boyun kediyse aslında şey neyse böyle bir e, böyle işime varsa şöyle arkadaşlar. Evet, kamerayı ayarlayıp geldim. Evet arkadaşlar, şimdi bunun için böyle Allah kellesini e, kelle diyorum ya. Kuyruğundan şöyle geçiriyoruz. Şöyle bu arada bu şey sizde var mı bilmiyorum ama ben bunu kolyeden kopardım. Neyse. <laughs> Ama annem kızmadı. Dıdıdıdım. Annem kızmadı. Yahu neyse. Evet, giydim. Giydim işte. Giydim. Şimdi mutfak, şey mutfak diyorum ya, banyoya gidelim. İşte ya, banyo değil, niye ki banyo demiyorum. Neyse. Saçımızı tarayalım. Saçımızı tarıyoruz. Saçımızı. Şimdi şöyle tarağımızı alalım. Oh ya, neredeyim? Nerede olduğumu bunu ha buradayım ya Allah. Burayı şey yapıyorum ben. Şimdi tarayalım. Oh. Oh keyfini iyi. Değil. Değil işte değil. He, tamam. Şimdi de banyo vakti. Ben niye üstünü giydiysem. Banyo vakti değil. Kahvaltı vakti. Ben banyo yapacağım. Evet, küvetime gireceğim şimdi. Şu falan açayım. Şunu da çıkartayım. Evet, şimdi girelim bakalım. Oh.
Şöyle yatalım. Şimdi suyumuzu şuradan açalım arkadaşlar. Dur soralım şimdi. Yeter mi? Yeter bence. Hatta fazla bile. Tamam. Şimdi banyomuzu yapalım. Şöyle şeyimi falan alayım ben. Oh. Çok güzelmiş. Şöyle alayım. Gılık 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 gılık. Gılık gılık gılık. Gılık. Gılık lan gılık. Evet, suyu dökeceğim tablete. Neyse. Devam edelim biz. Hani e, iyice yıkanalım. Ben yıkanıp gelmeyeyim ya. Birlikte yıkanalım şöyle. Oh. Lan tası alayım. Kapağı tas yapmışım ya. Tası aldım. Şöyle. Güzelce üstüme dökeyim de yıkanayım şöyle. Tamam. Şimdi de şey yapayım. Biraz kendim fırçalayayım. Evet. Biraz kendim fırçalayayım. Bugün iki video açacağım niyeyse. Oy. Neyse ben tamam biraz keyif yapıp geleceğim. Evet, banyomu yaptım. Allah! Tablete su dökülecek ha. Evet, pardon arkadaşlar, sesim gelmiş olabilir. Kapattım dedim az önce. Neyse, ee, bornozumu taktı. Allah düştüm. Neyse. Bugün ne giyeceğimi biliyorum. Ben yeni kombinimi giyip geliyorum. İşte yeni kombinim. Neyse, devam edelim. Evet, şimdi gidelim. Şey yaparım tabii ki de. Yemek yiyeceğim şimdi. Burada şurada çok şey oldu. Neyse. Yemek yemeye gidelim. Yemekte zıkkım çorbası var. Zıkkım çorbaları. Acıkanı doyurur, doyuranı acıktırır. Ben de yapmak istiyorum. Bakın şimdi. Zıkkım çorbaları. Ee, neydi lan? Neydi lan? Zıkkım çorbaları. Acıkanı doyurur, doyuranı acık, doyanı acıktırır. Yapamadım. Yapamadım. Yap ya. Pa Yapamadım. Neyse, devam edelim.
Ayaklarımı suya sokup geldim. Neyse. Ee, ben böyleyimdir. Sonra dışarı çıkarım. Ee, ya arkadaşlarım gelir ya dışarı çıkarım. Ben değiştireceğim bu kıyafeti. Gerçek kristal daha güzel. Bakın işte gerçek kristal. Diririn, diririn. Niye müzik, niye kendi müzik söylüyorum? Müzik koysam buraya. Neyse. Evet, e, şimdi dışarı çıkarım. Böyle arkadaşlarımla falan. Evet, zıkkım çorbası annesi. Zıkkım çorbası annesi. Zıkkım çorbası oğlum. Neyse bu kadar. Evet arkadaşlar. Parka falan giderim ben böyle işte. Ee, yani günüm bu kadardır benim. Sonra yatarım falan. Ee, evet sabah böyle geçer benim. Evet. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlar, güzel yorumlar yazıp abone olup kanalımıza abone olup şey yapmayı unutmayın. Neydi o? Like atmayı unutmayın. He, bu arada yorumlara seni seviyoruz yazanların hepsine kalp bırakacağım arkadaşlar. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Hı?